Ramazan ayındayız. Öncelikle herkesin Ramazan ayı tüm inananların kutlu olsun. Tebrik ederim. Ee, mübarek olsun. Şimdi bizim bir projemiz var. Biz bir tekne aldık. Ee, ünlü değil ama arkadaşımın ismini illa duymuşsunuzdur. Veteriner Hekim Yiğit Antalya'dan. Ee, onunla birlikte çok eski dostumdur. Bir tekne aldık. dört buçuk metrelik, yani sandal gibi tekne ama nihayetinde. Ve bizim bu teknede bir suya ihtiyacımız var. Tatlı suya. Tatlı suyu işte tekneyi yıkamak için, e, oltaları yıkamak için. Ondan sonra e, işte motora bir aparat yapıp, asıl önemli olan o, tuzlu çık-, sudan çıktıktan sonra motoru havaya kaldırdığımızda tatlı suyla yıkayabilmek için. E, ve tabii denize gireceğiz. İşte çocuklar girecek. E, dolayısıyla tu-, tuzlu suyu akıtmak için bir duş. Dolayısıyla bizim bir tatlı su sistemine ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla internetten şöyle bir ürün aldım. Akpınar. Bununla ilgili çok fazla video var internette. E, ama benim anlatacağım şekilde yok. Yani bu şekilde bir video göremedim. Hani ben arkadaşlardan istifade ettim. E, anlattıklarını dinledim. Mesela yüz yüz elli metreye bu makinayla çok başarılı arkadaşlar. Fiyatını şimdi söyleyeceğim, şaşıracaksınız. yüz yüz elli metreye e, hani çok basınçlı olmasa da işte, e, dereden ev deposuna kadar su taşımış arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir ürün. Ama şimdi böyle bir ürün alırsa, al-, bu ürünü almak isterseniz bunların bakın e, girişi ve çıkışı sekiz milimlik çapları. Dolayısıyla ben buna bir otuz şey on metre kadar içi iç çapı sıfır seksen, sıfır seksen, dış çapı on milim olan bir boru aldım. on metre kadar. Ama tam olarak e, sizin işinize yarayam-, yaramayabilir. Ben her türlü kullanırım bunu. Belli bir yerden sonra kırılma yapabiliyor. Bunu göz önünde bulundurun. Dedim ki yani en kötü kullanamazsam sıfır sekizlik dedim bir boru alırım iç çapı. Ama arkadaşlar öyle bir boru yok. Ben bulamadım. Onu belirteyim. Buraya da bakın bu bölümüne de, çıkış bölümüne de şu bölümüyle taktım. Şuradan kestim. Çünkü bir saat düşündüm nasıl bağlarım bunu diye. Siz düşünmeyin, eğer böyle bir şey alıp normal hortum bağlayacaksanız dediğim gibi bu hortumdan temin edin bir metre kadar. Şuradan kesin, bağlayın, üstüne boruyu geçirin ve klipsleyin. Çünkü bunun klipsi bile zor bulunuyor. Ben bir kızı sallayayım. Babacığım bir anlattırmadın ya. Sallamak mı istiyorsun hep? Sallayayım mı seni?
Evet.
Bir görüşürüz de. Susacak mısın?
Tutan.
Tamam. Evet, nerede kaldık?
Tutan.
Şimdi bunun şu parçaları bile arkadaşlar şu an iki bin yirmi iki yılında beş liraya satılıyor tanesi. Bu klipsi de şans eseri buldum. Normalde bu şey klips denmiyor da artık. Ee,
Baba çeker.
tamam babacığım, bir saniye. Şimdi bu bir saniye. Efendim kızım.
Çeker.
Tamam kızım. Tamam. Yani bunlar bile maliyetli arkadaşlar. Bunu alırsanız buraya bağlayamıyorsunuz. Bunun için daha küçük bir e, klips dedim ben. Yani ne deniyor tam adını bilmiyorum. Efendim kızım. Çıkacak mısın? Evet, kızımız çıkmak istedi. Atla bakalım kucağıma. Hoppala. Evet, Azra Hanım çıktılar. Hadi salla sen onu, ben şu videomu çekeyim. Hadi salla kızım onu. Şimdi benim abim sanayiciydi. Dükkanda böyle bir şey vardı. otuz litrelik bir bidon. Bulaşık deterjanı bidonuydu ama sağ olsun verdi bana. Ben bunu bir zımparaladım. Kirliydi. Tertemiz oldu bakın. İçini de temizledim güzelce. Burada bir vanası var. Şey, e, kapağı var. Şimdi bunun şöyle bir olayı var. Bu bidonda alt tarafta da bir yer var. Yani şimdi normalde bunun kapağını açtıktan sonra bakın burada bir mus- şey var. Musluk var. Bunu çıkartıp buraya, bir saniye babacığım, buraya takabiliyorsunuz. Dolayısıyla efendim babacığım.
Tete.
Evet kızım.
Tete. Baba. Tete. Tete. Ha. Tete.
Efendim babacığım.
Tete.
Çeçe.
Tete.
Tamam babacığım. Ben bitireyim şu işimi bir. Sonra seninle ilgileneceğim. Şimdi bu hortumu buraya saldığınız zaman şöyle. Bu havaya kalkıyor. Suyun üstüne kalkıyor. Bu bölüm bunun içine yapışıyor. Heh, dersiniz ki ben bu vanayı buraya takayım. Buraya değişik bir aparat yapayım. Direkt hortumu bağlayayım. Zaten alt bölümlerinde. İşte altta birazcık yer kalıyor. Buradan, buradan direkt bağlayıp temiz suyu alabilirsiniz. Bu hortum vasıtasıyla bakın. Dediğim gibi burayı buradan keser. Buraya normal yarım parmak normal bahçe hortumu da bağlayıp suyu alabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Bunu buradan keseceğim. Buraya bir boru bağlı, hortum bağlayacağım. Hortuma T bağlayacağım. Hepsini aldım. Şu an burada değil. E, T aldım. T'den sonra bir tane vana koyacağım. Diğer T'nin bölümüne de bir tane vana koyacağım. Bu hortum gelen bir buçuk parmak boru temiz suya girecek. Diğer bir buçuk parmağın borusuysa deniz suyuna girecek. İstersem deniz suyunu açacağım, istersem tatlı suyu açacağım. Çünkü ben tatlı suyla sürekli tekneyi yıkı, yani yıkamak istemeyebilirim. Tuzlu suya ihtiyaç olabilir. En önemlisi livarımda kullanmak istiyorum. Şimdi burayı anlatayım. Bu hortum üç metre bir hortum. Şu ürün normalde internette yüz yirmi yüz otuz liralara satılıyor. BİM'de bir kampanya varmış. üç tane şey kolektörüyle birlikte elli T L'ydi. Bunun rengine uysun diye böyle bir hortum aldım.
Nene.
Efendim babacığım.
Nene batata.
Tamam kızım. Bir saniye. Şöyle. Böyle bir e, renk kombinasyonu oldu. Güzel oldu. Dediğim gibi hortumu buraya takıyorsunuz. Bu cihaz burada. Bakın bunu motorun tatlı suyla yıkama bölümüne... Bir saniye babacığım.
Nene. Da.
Tamam.
No.
Bir saniye. Ben Azra ile biraz ilgilenmem lazım. Şimdi nerede kalmıştık? Hortumun rengine göre aldım. Bu bölümü dediğim gibi teknenin arkasında havuz kısmında tutacağım. Teknenin orada motora giden işte benzin deposu hortumu çıkışıyla birlikte oradan çıkartacağım, yapacağım. Eğer bunu buradan çıkartır bu şekilde. Bunu motorun yıkama bölümünde bir bölüm var. Biliyorsunuz hortumla teknenin motorunu temizlemek için. Tuzlu suyla çalıştığı için temiz tatlı suyla temizlemeniz gerekiyor. Yoksa motor sıkıntı yaşarsınız, yani motorla ilgili yıkamanız lazım. Bunu oraya bir kolektör yapıp direkt istediğim zaman motoru yıkamak için takabileceğim. Yani denizin ortasında da tatlı suyla motoru yıkayabileceğim. İkinci olarak şöyle neyse dursun. Şuradan e, motor teknenin arkasından çıktığı yere tekrar bir T atacağım. T'nin diğer tek bir tarafına bu borunun devamı olacak. Bu şekilde çıkacak arkadan. Bir tane de livar için bir boru yapacağım. Livarımı da daha sonra ilerleyen zamanlarda yaparım. Tam kafamda tasarlayamadım çünkü nasıl yapacağım ama istersen buradan tatlı suyun vanasını kapatıp tuzlu suyu açacağım. Motoru çalıştırdığımda tuzlu su basacak. İstersen e, bunu şimdi motoru yıkayamam tuzlu su olduğu için. İstersen o şey başlığı takacağım. Tuzlu su basacağım. İstersen bunu livara, livara da aynı şekilde böyle bu şekilde takıp, bunun çünkü arada kolektörleri var. Livara takıp livarı çalıştıracağım arkadaşlar. Bu böyleydi. Şimdi bu nasıl duruyor? Şöyle göstereyim. Bu kasa normal sanayiden aldım. Sağlam bir kasa. Çok daha sağlamları var ama tuhaf renklerde renkleri vardı ve fiyatları pahalıydı. Ee, bu kasaya bunu buraya oturtuyorum. Bakın. Bu motorun da şu ayaklarından klipslerle buralara monte ettim. Buraya şu şekilde bir anahtar bağlayacağım. Bağlayamadım daha. Çünkü benim adaptörümün de aküye göre ayarlayacağım teknenin başında. Bunları daha ilerleyen videolarda tekrar anlatırız. Yaparsak, çekersek. Bu şekilde bu hortumu da böyle koyuyoruz. Bakın. Bunu da böyle sokalım. Bu şekilde. Bakın. İstersen bunu böyle koyarsın yan. Teknenin içine sığmayacak şekilde ise. Bakın. İstersen bunu arabana koy. Arabanı yıka. Anlatabiliyor muyum? Yani ee, gayet her türlü benim ihtiyacımı karşılayacak, birçok kişinin de çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ürün. Özellikle böyle karavanlarda, kampçılarda, kampçıların ihtiyacını görebilir. Ben böyle bir video çekmek istedim. Çünkü dediğim gibi bu bağlantılar hep sıkıntıydı. Çözdüm, anlatmak istedim. Siz uğraşmayın diye. Şimdi ben bir saniye babacığım. Şunun içine bir tatlı suyu koyayım. Ee, elektriğimizi verelim. Sistemimizi son olarak Azra Hanım'a bir denettirelim. Azra, sen çalıştırır mısın babacığım bunu? Test eder misin? Su sıkar mısın su? Fış yapar mısın suyla?
Evet.
Tamam, tamam. Ben Azra Hanım'la devam edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, suyumuzu yarıya kadar doldurduk. Çıkarttım. Şimdi hemen elektriği bakın vereceğim. Motor çalıştı. Evet, şu an ilk önce hareketi vermem için, bakın buradan su almadı şu an. Hortumdan zaten şeffaf olduğu için görüyorsunuz. Bunu açmam gerekiyor. Şöyle biraz basacağım. Bakın su almaya başladım. İyice alsın. Evet. Biraz daha alsın. Evet, Azra Hanım gelir misiniz? Babacığım gelir misiniz lütfen? Lütfen. Gelir misiniz? Yaramazlık yapan kızım. Bakın makine kendiliğinden durdu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Normal bir pompa olsa bakın elektriği kapatmanız gerekiyor. Vana koymanız gerekiyor. Musluk bağlamanız gerekiyor. Direkt bu pompadan, bir saniye babacığım. Hortumun başını bağlayarak şu cihazla, bakın hiç su kaçağı yok. Basıyorsunuz ve su gidiyor. Evet, Azra Hanım da ıslandı biraz. Al babacığım. Evet, Azra Hanım'ın sigortasını da yaptırdık. Bas bakalım. Evet. Bakalım çalışacak mı? Evet kızım. Bas bakalım. Evet, bakın. Gördünüz mü? Bak, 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 bak. Dışarı ıslatma babacığım. Ne kadar tazyikli. Ve tekrar söylüyorum. Bu adaptörle yapılıyor. Yaklaşık bir nokta dokuz amperlik bir adaptör. Aküyle bağladığınız zaman tam yük verir. Yani daha fazla ileriye fışkı-, fışkırtabilir. Bakın burada da ayarları var. İstersen bu şekilde bas babacığım. Heh. Bu şekilde bakın yağmurlama yapıyor. Benim kız ıslandı biraz. Onun için kapatıyoruz. Bırak babacığım. Bırak güzelim. Bırak. Evet. Evet arkadaşlar, olay bu. Şimdi bu şekilde yaparsanız dediğim gibi ne araya bir vana koymanıza gerek var, ne buraya bir vana bu koymanıza gerek var, ya elektrik pompası çalışmasın diye araya bir sigorta koymanıza gerek var. Hiçbir şeye gerek yok. Dediğim gibi direkt buradan çıkışı sağlam bir şekilde. Çünkü buradan da atabiliyor. Ee, çıkabilir yani, sonuçta elle sıkıyorsunuz. İyice sıkmanız gerekiyor. Bu yöntemle e, çok basit bir şekilde teknenize, aracınıza, karavanınıza ya da ne bileyim araba yıkamak istiyorsunuzdur, servis şoförüsünüzdür, e, sürekli dışarılardasınızdır, arabanız temiz olması gerekiyordur. Bu şekilde araç bile yıkayabilirsiniz. Ve son olarak son olarak şimdi kapatıyorum. Şöyle bir ürün. Bunu da ben ilk defa açacağım. Şöyle bir ürün. Bunu da abim verdi sağ olsun. Tekneye duş yapıyorum deyince o da dedi ki ne gerek var? Bende böyle bir ürün var. Ben biliyordum bu ürünü daha önceden.
Benim ihtiyacımı karşılamayacaktı. Dediğim gibi ben çünkü livara falan da su, su verecektim. Şöyle bir ürün var. Bakın bu kamp malzemesi olarak yapılıyor dediğim gibi. Kamp yerlerinde bunu suyun içine bırakıyorsunuz. Ee, burada bir düğmesi var. Bastığınız zaman burada fiskiyeden e, su veriyor. Bunu da şimdi Azra Hanım test edecek. Evet sevgili dostlar, sigortasız bilim insanı Azra Hanım'la testimize başlıyoruz. Muhtemelen ıslanacağız ve videoyu bitireceğiz. Evet. Su pompamızı şu elektrik çakmaklığa takacağımız yer. Şu su pompamızı şunun içerisine yerleştirdik. Bir saniye babacığım. Sen bunu al kızım. Sen bunu al babacığım. Tamam. Evet, bunu kontrol edelim kapalı olduğuna. Evet, şu an kapalı. Güzel kızım. Babacığım. Şimdi bağlantımızı da şu şekilde yapıyoruz. Evet, sigortasız bilim insanı şu an teste başlamak üzere. Hazır. Evet. Babacığım, fiskeyi şu tarafa bırak, döndür babacığım. Şu tarafa döndür. Evet, döndür, bu tarafa döndür kızım. Şöyle döndür babacığım. Şu şekilde. Heh. Evet. Bekle güzel kızım. Evet. Teste başlıyoruz. Çalıştırdık pompamızı. Evet. Arkadaşlar. Bu da bu şekilde veriyor. Tam şurayı iyi bağlayamamışız. Ama tazik bu. Nasıl Azra? Nasıl babacığım? Evet, su yerinden çıktı. Nasıl kızım? Beğendin mi? Arkadaşlar. Bu da dediğim gibi kapatıyorum. Aklınızda bulunsun. Eğer bu tazik işinizi görüyorsa, tabii bunun yanında çok basit kalır.
Baba, nene.
Bu bayağı bunun yanında profesyonel kaldı. Babacığım bir tane hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Görüşürüz de.
Evet.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın de.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.